Selamlar arkadaşlarım. Son günlerde sizi çok yoğun düşünen, aklından çıkaramayan, sürekli sizi düşünen, istemese bile sizi düşünen kişinin isminde, soy isminde hangi harfler var? Buna bakıyoruz. Hadi bakalım. Hiç grup yapmayacağım. Direkt tek grup şeklinde size beş tane harf vereceğim. Ee, bu süreçte niyete girin. Ee, zaten niyete girmek için de beğenip kaydedin. Sarkacım burada. Harf skalam burada. Şimdi öğreniyorum. İlk harf nedir? İsminde veya soy isminde hangi harfler var? İlk harf Y. Peki, sarkacımı durdurayım. İkinci harf nedir? İkinci harf O. Üçüncü harf peki? Üçüncü harf İ. Y, O, İ. Dördüncü harf nedir? Evet, video kesildi. Devam ediyorum. Dördüncü harf nedir? Dördüncü harf nedir? Dördüncü harf S. Peki beşinci harf nedir? Beşinci harf E arkadaşlar. Alın, kabul edin. Bu kişi sizi aklından çıkaramıyor. Çok yoğun düşünüyor. Mühürleyin lütfen yorumlara. Aldım, kabul ettim yazarak seanslarla ilgili bilgi almak için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Öpüyorum hepinizi.